Herkese merhaba. Uzun bir aradan sonra tekrardan yeni bir videoyla karşınızdayım. Yaklaşık 2 aylık bir süreden sonra tekrardan bir video çekiyorum. Bu süre zarfında şehir değişikliği oldu. Evimi taşıdım, iş yerini değiştirdim. Bu yüzden de kendi hayatımda bazı akışlarda değişiklikler oldu. Şu anda Mersin'deyim. Uzun zamandır Mersin'i istiyordum. Çocukluğumun geçtiği bir şehir. Bu yüzden de benim için yeri ayrı. Tanıdığım insanlar, çevrem, ailem olduğu için kendimi daha huzurlu hissettiğim kesin. Bu gelişmeler gerçekten benim için önemliydi. Hani bundan sonra artık Mersin'deyiz. Heyecanlıyım. Buraya geldiğim için heyecanlıyım. Bugün için de sizinle Cupra'yla bir gün gibi bir video çekmek istedim. Şimdi aracı şarj etmeye gidelim beraber. Bu süre zarfında da konuşmuş oluruz. Evet, aracımızı park ettik. Şimdi sırada şarj işlemi var. Buradan geldiğimizde zaten hangisinin hazır olduğunu görebiliyorsunuz. İstasyon başına geldiğimde şöyle burada bağlandı diyor. Biz birinci soketi seçiyoruz. Ardından QR diyorum. Burada kod taraması yapacağız. Kodu taradı. Şimdi burada kimlik doğrulama, parametre keşfi, kablo kontrolü, şarj işlemini hazırlayın gibi sekmeler var. Bunlar tamamlandıktan sonra şarj işlemi başlıyor. Şu anda uygulamadan da bekliyorum. Şu an aracın mevcuttaki şarjını gösteriyor. Tahmini %100'deki süre 20 dakika. Şu anki şarj gücü de 41 kW. Bu daha yükselecek. Tahmini olarak 98'lerde falan dolduracaktır. Şu anda da sağlanan enerjiyi görebiliyorsunuz.
Dip toplamda %36'dan başlayıp %80'de bitirdi. 402 TL toplam tutar. Ortalama dediğim gibi genelde 400 ile 500 TL arasında değişkenlik gösteriyor. Şarj süresi de 22 dakikada tamamlanmış oldu. Kapanış yapmadan önce şehir turunu MoveMax takıp yapacağım. Yine yaylı bir sistem olduğu için görüntü kalitesini de stabil bir şekilde tutuyor. Güzel bir alet. Şimdi montajını yapacağım. Daha sonuna geldik. Beraber şarj işlemi yaptık. Ne kadar tuttuğu ile ilgili bilgileri sizlere aktarmış oldum. Kanala abone olmayı, beni takip etmeyi unutmayın. Görüşmek üzere.